Arkadaşlar derler ki malı mülkü değil, kaşı gözü değil, merhametidir insanı insan yapan. Merhametli olun, merhametlilere denk gelirsiniz. Bir gün bana bir arkadaş dedi ki, her şeyimi kaybediyor gibi hissediyorum. İçim hiç rahat değil. Ona dedim ki, ağaçlara bak. Her yıl yapraklarını kaybediyorlar ama hala ayaktalar. Üçü bir arada kullan dedim. O nedir dedi. Sabret, şükret, dua et dedim. Gülümsedik haliyle. Tabii böyle cevap verince sorular devam etti. Huzur ve sakinlik için ne yapmalıyım dedi bu sefer. Aklımın bir köşesinde şöyle bir söz kalmış. Onunla cevap verdim. Nefreti bırak, kalbin sevgiyle dolsun. Endişelenmeyi bırak, yarının huzur bulsun. Fazlalıkları bırak, hayatın sade olsun. Beklentileri bırak, belirsizlikler kaybolsun. Dünyayı bırak, ahiretin olsun deyiverdim. Ona mı söyledim? Kendime mi? Açıkçası çok ayırt edemedim. Ne güzel bir yaklaşım değil mi? Dünyayı bırak, ahiretin olsun. İnşallah hepimizin çok güzel ahireti olur. Arkadaşlar, benim üç tane güzel dostum var diyen Hacı Bektaş Veli şöyle bir açıklama getirmiş. Biri evde kalır, biri yolda kalır, biri de benimle beraber gelir. Evde kalan ailemdir. Yolda kalan dostlarımdır. Benimle gelen iyiliklerimdir demiş. Arkadaşlar, iyilikleri artırmalıyız. Ne zaman dünya biraz daha kötüye gitse, şikayet etmek yerine iyilik iksirinden daha fazla kullanmalıyız. Endişeden nasıl kurtuluruz diyen bir dostum daha vardı. Endişeden kurtulmak istiyordu. Ne zaman görsem gerilmiş bir yay gibi görürdüm kendini. Dedim ki bir gün, endişelenmek sonucu asla değiştirmiyor dostum. Bugün sahip olduğun şeyler için dua ettiğin günleri hatırla. Endişeden zaten kurtulacaksın. Tam çözüm olmadı ama bayağı bir etkilendi. Daha sonralarında sürekli ona sahip olduklarını hatırlattım. Yine bir arkadaş çok fazla aşkla ve sevgiyle ilgili sözler paylaştığımı görünce bana dedi ki, sordu haliyle, insan, insan kendini seveni nasıl anlar? Ona da şöyle cevap verdim. Seni seven, üzüntünü paylaşan, durumunu soran, senden usanmayan, hatalarını bağışlayan ve en önemlisi sana Rabbini hatırlatan kişidir. İşte odur seni seven. Arkadaşlar, Rabbinizi hatırlatmayanların kalplerinizi işgal etmesine izin vermeyin.